Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz.
Evet.
Silah Adası.
Evet.
Evet, aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Silah Adası'na giriyoruz. Hadi Kadir, sen de geldiği gibi gir. Yalnız benim şarjım da az.
Tim.
Powerbank var mı? Işık niye kapalı kanka?
Gay. Ne?
Işığı açsak ya. Kör oldu.
Tamam. Tamam. Bu da geldi. Buradayım mal.
He.
Malatyalı ya.
Hadi gir artık.
Gece seninki geliyor. Ne?
Ben benimkine girdim.
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağım. Bak.
Bonus sandığı aç.
Lan kaktüs çıktı, ne alaka?
Ne çıktı? Kazma çıktı mı?
Çıktı.
Baltayı sen al.
Balta var mı?
Hmm.
Yok. Ha, varmış.
Var.
Pardon. Bu odunlar bok gibi.
Al.
Şu da var, alayım bari. Bugün okula geç kaldım.
Bana kabloyu versene. Nerede?
Ya bul artık onu da be.
Buldum buldum.
Başlayacağımız sizin anasını. Kurt var, kurt var, kurt var.
Yani kemiğimiz mi var?
Evet.
Bak senin kemiğini kırar, onu evcilleştir. Şaka yapıyorum. Zaten kemiğimizi kırmak gibi bir şey yok da. Neyse ki şu an hardcore'da değiliz. Hardcore'da olsak net geberdik.
Aa doğru.
Silah falan yapamazdık.
Evet. Size silah size silahları da göstereceğim.
Arkadaşlar size sonra geliştiğimiz hem silahları gösteririz hem de size silah modunu da söylerim. Tabi e, on abone.
Şey linkini açıklamayı bırakırız.
Tabi hayır arkadaşlar, uygulamasını bırakacağım. Orada birkaç tane var ama oradan doğru olanı da söyleyeceğim. Bazıları yalan çünkü.
Arkadaşlar.
Aga bal kabağı var, köy olabilir.
Her bal kabağı olunca köy mü oluyor?
Koyun. Kılıcım yok ki çıplak.
Bana bunlar nereden gel?
Ne oluyor?
Aga senin kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Biliyorum. Ama boş ver.
Biz okula geç kalacağız.
Tavuk. Tavuk.
Ama sizin çiğ yiyince bir şey olmuyor. Aga meşe yeri var.
Ne?
Işınlayayım mı senin yanıma?
Işınlayabiliyorsan ışın.
Var.
Lan domuz. Davuk.
Heh.
Öyle.
Odun topla ben.
Ben bu odunları bırakıyorum.
Ha, meşeleri topla. Yok oğlum diğerleri de dursun. Aga bunda ev malzemelerinde takımız ama bu seri olduğu için takım olmayacağız.
Lan bu meşeymiş. Meşe kalaslarıymış. Yani nasıl takım olmayacağız?
Yani her şeyde.
Yani nasıl? Takım olmayacağız derken ne anladın?
Hani önceki seride oluyorduk ya hep. Beraber oynuyorduk.
Hı.
Her şeyi beraber yapıyorduk. Bunu da yapamayız işte.
Neden?
Aga serideyiz yani.
E.
Hep beraber olmuyoruz.
O zaman ben gideyim bu burada.
Dört. Ama şimdilik beraberiz. Beş. Altı.
Yani beraber değil, ben gidiyorum ya.
Oğlum ben ikimiz için o şey falan topluyorum oğlum. Ya şu anlık beraber yapacağız işlerimizi. Sonra ama silah yapımında falan ayrılacağız. Başkan kim olacak onu da belirleriz bir ara. Ha? Kurt var. Haydi aslanım. Öldür lan şu koyunu. Bizim için de bedava yani. Hiç çıplak elle öldürmeye uğraşmam. Öldürdün mü lan? Hadi oğlum öldür. Bravo. Ama birazcık sinirlenmiş. Ay kuzum iyileştin mi sen? Keşke yanımda şey olsa ya.
Ne?
E, şuna kemik. Domuz var. Ya ben domuz eti yemem.
Neden?
Türk'üm ben.
Ne alaka? Oyundayız.
Bir şey olmaz. Ben Türk milletçiyim her zaman.
Milletçisi olmasın.
Milletçisiyim dedim ya. Neyse boş konuşmayalım.
Evet. Burada taşlar var.
Oğlum ben taş alet edevatlar için her şeyi topladım ikimiz için de.
Aga mesela ben silah yapmayı bilmiyorum.
Masası lazım önce.
Ya biliyorum. Ben silah yapmayı bilmiyorum.
Ben silahçı açacağım zaten. Hemen sana silah yapmayı öğrettim de başkan kim olacak? Ha?
Ne?
Başkan kim olacak?
Bir bismillah seriye başlayalım.
Hmm. Ne kırıldı? Merak etme ben taş alet edevat yapacağım ikimize de.
Tam da koyun bulmuştum. Sopayla da.
Dev lan. Babam geldi galiba.
Öldürdüm lan, ne oldu?
Davuk davuk. Bende şu an beş tane çiğ koyun eti var.
E.
Abi iki tane beyaz yün var.
E.
Be.
Aga gel.
Ben senden çok uzağım.
Alet edevatlar hazırdı. Çabuk olsun. Hı. E benim fırın yapmaya malzemem kalmadı doğrusu. Ben kürek yaptım ki. Sen ne yapıyorsun orada? Çok uzağım dedin. Nerede, neremdesin?
E düştüm.
Benim küreğim var.
Küreği ne yapacaksın?
üç,
Ya çıkılmıyor.
altı, yedi, sekiz, dokuz galiba.
Kim baban gelmiş?
Net. Ne yapıyorsun oğlum?
Yemek yiyor.
Yeme.
Neden?
O, oğlum bende niye her şey acık büyü masası falan. Arkadaşlar size silahları da varsa göstereyim. Eh, hayır silahları yok. Sadece masaları var. Bakın burada üç tane masa var. Bu mermi yapmaması, bu dürbün takmaması. Bu da silah yapmaması. Bunlar bombalar falan. <coughs> E, bu silah yapmak için kullanıyor. Bu da e, dürbün takmak için. Bunsuz dürbün asla takamazsınız.
Arkadaşlar size seri gösterecektik.
E, hayır demedik.
Dedik ya.
He, arkadaşlar eski bir serimiz vardı.
Maalesef bok oldu.
Gitti. Yoksa
Hak yoluna gitti.
biz gösterecektik size. Canımız istiyordu.
Hak yoluna gitti.
Evet, seriye bir girdik. Her yer patlamış, tsunami falan çarpmış. Sonra biz de göstermedik.
Göt oldu ya.
Kadir gel. Eşyalarını atacağım.
Niye di? Lan sen oraya ne zaman girdin? Ben göt oldum.
Bir tane de taş attım yanlışlıkla, o da senin olsun.
Ya hayır. Kıracağım. Vuracağım. Kırbacı vuracağım. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Annen.
Arkadaşlar bu, bu arada bu kanalın ilk videosu. Ana bedava siyah yün. <laughs>
Ben at. Size kıla geç kalacağım.
Yok hanım kalmayacağız.
Kalacağız.
Kalmış kalmış.
Ya küreği ne yapacağım ben?
Kullanırsın.
Niye basayım? Aa buraya kırık taşlar nasıl yani? Ben evimi nereye yapacağım buldum.
Oğlum çapayı niye almadın?
Ya çapayı ne yapacağım ben bu?
Çapayı niye almadın? Bu kadar yapmıştım.
Ben evimi buraya yapacağım.
Allah'ım şimdi. Aga ne alaka? Burada mı yaşayacağız?
Evet. Sen sen yaşamayacaksın.
Aslında bu...
Ben, biz ayrı yaşayacağız ya.
Hayır ama buraya mı kuracağız şehirde? Aslında dağların içine falan kurabiliriz.
Ya sen niye kuruyorsun? Biz ayrı olmayacağız.
Ama şehrimiz aynı yerde olacak ya.
Neden? Hani ayrı olacak?
Evlerimiz falan ayrı olacak. Şehrimiz aynı. Zümrüt.
Nereden buldun?
<laughs> Kömür kazarken.
Oğlum o kadar çıkma ihtimali var mı amına?
Baksana. Aga.
Ebesinin ben altıma doğru kalacağım.
Niye? Bir sebep söyle.
Neden?
Aga ama burada dağların içine yap yapmayalım ya. Burası bize yetmez. Biz bayağı büyük şey yapıyoruz. Yer yapıyoruz.
Sen yapma.
Aga ay evlerimizin şehrin ay ortak yeri yapmamız lazım.
Elmas.
Yemin et. Yalancıya bak ya. Zaten kırmaya eşyası, eşyan yok ki. Aga ben bonus sandığının oradaki meşaleleri çaldım.
Bravo materyal.
Başkan kim olacak? Aga. Ha?
Nenem olacak.
Sen mi olacaksın ben mi olacağım?
Nenem. Anladın mı?
Gece oluyor.
Evet.
Yanıma gel. Ben burayı baraka oluştururum istersen.
Bende bir steak var.
Ne? Odun mu? Hı? Kadir. Çevrilmiş mi çevrilmemiş mi?
Çevrilmiş.
Ha. Ama zaten burada kalmayacağız. Bence odunları koyma. Ya ölsek de bir şey olmaz zaten. Acaba başkan kim olacak çok merak ettim.
Ben kendime yer yaptım.
Bakayım. Ne yapıyorsun oğlum orada? Beni de al.
Nasıl alacağım?
Ben gelirim. Geldim gördün mü?
Tamam.
Aga burada bu geceyi geçirir miyiz?
Geçiririz.
İskelet.
Tamam.
Yuh. Spawn point aldım zaten şuraya bir yere. Oğlum köpek lazım bana. Ay öleceğim.
E çıkmasaydın.
İki tane var. Vallahi öldürdüm de kaç artık. Aga duvar da çekiyorsun.
E ne yapacağım?
Benim de okum var lan.
Ya çiğ tavuk yiyince midem bulanacak. Ay. E bulan.
Sağ sol yaptım. İskeletin beynini karıştırdım. Mapus damlarında öldürdüm be. Yardım.
Ne yapıyorsun sen?
Yardım.
Seni şu an izliyorum.
Yarım kalbim var.
Gel.
Aga öldürsene beni. Bir yumruk atsan öleceğim. Yanına gel ışınlanırım. Öldür beni. Bir vuramadım be. Öldür artık. Bir zahmet.
Aga ben de doygunluk var. Oh geçti.
Işınla kim mi facı? Geldim. Benim okum var bu arada. İki tane de. Ay yayın var.
Tamam.
Aga yapma. Meşale koyacağım.
İskelet vurdu.
Yalan atma. Yemin et.
İskelet var.
Anne.
Orada.
Daha odunun yok mu? Altın kasklı yüksel. İskelet. İskelet.
Tamam. Artık bitti. Ben burada böyle bir gece geçiririm.
Biz de geçiririz. Creeper olmasa aşağı atlayacaktım.
Siktir koştu on iskelet.
Ben iniyorum lan. Dördüne dermos, bu dermon dedi dördüne dermos, bu dermon, dördüne dermos. Ne diyorsun oğlum ya?
Ne ölecek?
Ölmedim. Dördüne dermos, bu dermon dedi dördüne dermos, bu dermon, dördüne dermos, bu dermon, dördüne kemik çıktı iki tane.
Derdine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman.
<laughs> Lan sen yukarı çıksaydın ya. <laughs> Yanlışlıkla vurdum.
Yo tek vuruştu. Canım kalmıştı.
Aga sen neredesin? Oraya nasıl çıkacaksın? Oradaki taşları kır, koy çık. Enderman var. Ay anasını, Creeper da var. Ben kaça... Bu kaşar, su taş kaşar.
<laughs>
Kahvaltıda yiyen yaşar.
Creeper patladı.
Oha. Ben duymadım. Yeni serimize çok güzel başladık.
Kesinlikle.
Bu ne oğlum? Aa, her yer Creeper. Aga aslında buraya yerleşebiliriz ha.
Ne alaka?
Aga buraya şehir kurulmaz mı ama küçük ya.
Ben ben şehrimi kurdum.
Hayır. Aga çıktın mı yukarı?
Evet.
Yanına geldim.
O gold. Full altın setli zombi var.
Aga gel basak al şunu. Gazımız mübarek olsun. Dur ama benim can doldurmam lazım.
Yay mı var da bana ver.
Ok.
Abi bir dakika, bende ekmek vardı.
Kaç tane?
Yok. Sen ne yapıyorsun burada?
Kime diyor?
Buna vuramıyoruz mu buradan?
Haydi. Vuram.
O siktir.
<laughs> İkimiz
Ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim.
<laughs> ama ikimiz de düştük. Zombi nerede o altın setle?
Şuradaydı.
İskelet. Gazımız mübarek olsun. Lay lay lon lon lay lay lon lon.
Ne diyor oğlum? Burada. Gel lan buraya.
<laughs> Creeper beni bir uçurdu var ya. Derdine derman. Keşke yukarı spawn point alsaydık. Allah kahretmesin. Aga çok pis vuruyor.
Durdunu durmaz.
Aga çok pis vuruyor.
Top gibi oynuyoruz onu.
Bir kalp.
Hos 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 hos.
Vur şunu.
Neyle vuruyor lan?
Aga ben öldürdüm. Her şeyi sen aldın. Aa ben aldım.
Yo her şey sevmiyor.
Ne çıktı?
Ben, bende değil ki.
He?
Bende değil.
Hayır işte bakıyorum. Kaskla göğüslük çıktı. Göğüslük, göğüslüğü ben alıyorum zaten canım milim.
Benim ne?
Kask. Ama seninkinin canı daha fazla.
Lan can mı önemli? Kaç canın var?
Oğlum benimkinin milim canı var işte. Bunun. Seninkinin daha fazla.
Hayır. Senin canın kaç?
Bir kalp. Gel.
Ya yalan atma lan.
Yemin. Arkadaş inanmıyor işte. Al. Keşke benim olsaydı bu da.
Nereye atıyorsun?
Geç şuraya al şunu. Köpeğe atar gibi attım, gördün mü?
Durdu mu durmaz.
Kadir içinden diyor ki sen bu kadar yemeği nereden buldun be mübarek?
Harbi am.
<laughs> Hepsi e, koyun etlerini e, koyun öldürerek diğer ekmeği falan e, elmayı falan şeyden bonus sandıktan.
Has yanlışlıkla baktım.
Nereye? Bir bakış.
Enderman, Enderman.
Vurma vurma o sana sa. Aga creeper. Üsküdar. Öldüm ya lan. Kadir Allah belanı.
Ananı siki. Ananı zigi. Babanı zigi. Her şeyi zigi zigi.
Aga biz niye aşağı indik? Birimiz yukarıda kalsaydı.
Öldüm.
Cadı bile var.
Ben öldüm.
Şu yukarı çıksana sen, ben şunları oyalayayım.
Sence nasıl çıkabilirim yukarıya?
Ah bebek zombi, bebek zombi hiç sevmem. Creeper da patladı anasını satayım, ne bok olmuyor.
Bunu aldım.
Aga ben öleceğim net. Cadı da bana anında hasar attı var ya.
Şu an bir şey yapabilirim bak.
Çık işte.
Sen niye uğraşmıyorsun?
Aga benim can. Benim peşimde yaratıklar var.
Hasiktir. Ananı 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 ananı. Git bebek bebek git bebek git.
Hani?
Ya yavaşlık attı.
Ya cadı bana zehir attı ya.
Bebek senin Allah. As ne vuruyor?
Enderman saldırıyor bir de ya.
Bana mı?
Bana.
Bana ne saldırıyor? Zombiymiş.
Bana Enderman saldırıyor.
Kim seni yer?
Kimsin he?
Öldüm.
Ben yukarı çıkamıyorum. Ya indirmene de baktım ha, tam oldu.
Abo. <laughs>
Ha, öldüm.
Bu ne oğlum, her yerde bir şey oluyor. Birimizin çıkması lazım.
Ya zombi senin ananı.
<laughs>
Tövbe estağfirullah.
Ogo bebek zombiyi ben hallederim lan.
Aldım ki.
Hadi çık çık. Sen çık hemen.
Ya çıkabiliyor mu?
Bloğun var mı?
Var.
İnşallah. Hadi.
Çıktım. Şu çöpleri atayım.
Al işte, kırıldı göğsüm. <laughs>
Küreği de boşuna atmışım zaten. Al kürek.
Ben, ben ne yapacağım onu?
Sevişirsin.
Aga yardım.
Ne diyorsun? Ben ne yapayım? Bir bokum yok zaten.
Geldim.
Buraları kırıyor.
Dünya doğum yerini buraya ayarladım, deneyelim. Öldün mü?
Ne öldüm?
<laughs> Dur ben seni öldüreceğim. Dünya doğum yerine deneyeceğiz. Dur.
Bu. Aga.
Oy oy oy. Çıktı mı?
Kılıcı almadık.
Çıkmadı ki.
Çıkmadı.
Aga dur dünya.
Ben seni öldüreyim.
Aga oluyor mu? Olmamış.
Zor.
Koyun.
Koynuna sıçayım seni.
Lan ya to. Sonuçta herkes artık tek başına sayılır. Ben gidiyorum madene.
Sen git. Ben de burada. Ben artık yukarı evimi yapacağım.
Aga burada yaşamayacağız.
Bana ne?
Aga işte yapma.
Ne yapacağım sana ne?
Aga boşuna yaparsın. Buradan taşınacağız sonuçta.
Ya sen git bana ne?
Hayır Kadir. O zaman serinin ne anlamı olacak?
E seri yapma.
Seri ya bu. Serinin birinci bölümü. Oğlum bu çocuk da bir unutkan ya.
Yo ben unutkan değilim, ben seri yapmayacağım.
Hayır oğlum, serinin ilk bölümündeyiz.
E tam ben seri yapmak istiyorum.
Hadi Kadir Bey. Kadir.
Sen o orada yemek ye, benim dört buçuk canım var.
Ben gidiyorum madene. Ya da yer bulmaya gidelim ikimiz de, hadi ayrılalım.
Ayrılmana sıçayım senin.
Sıç.
Al düştüm zaten, bir kalbim var.
Öl daha iyi oğlum. Zaten öleceğim diyor içinden.
Öl. Al işte.
Neredesin? Hı?
Tepede.
Aga burası bataklık daha kötü. <laughs> Ben de bir kerizim ha. Oğlum ben I love gölü. Bu ne? Ya keşke cennet adası bulsak.
Cennetine sıçsınlar.
Aga kiraz ağacı bir yol bulsak ne güzel olur ama. Orada bir de yerler olacak, oraya taşınırız.
Bok gibi olur.
Bak aslında bana düzlük bir yer lazım daha çok ya bizim.
Bak sen ya.
Önceki seri vardı ya, onun gibi bir yer olsa keşke. Ama yok. Oğlum Ogo powerbank'te tutuyordum ya. Kalın geldi şimdi çok ince geldi. Oğlum cidden bayağı inceymiş lan benim telefon.
Domuz.
Silah da yapamıyoruz ki ya. İneğine başlarım.
Taşla neyine silah yapacağım.
Taşla neyine silah yapacaksın derken ne alaka? Ogo ben taş krallığına geldim baksana. Yemeği.
Dünyanın en hızlı koyan şeyi olabilir mi insanın? Koyun.
Ee, ben vallahi yatak yapabiliyorum.
İki tane koyun.
Üç olacak şimdi.
Beş tane koyun.
Abartma.
Koyun.
Ay koyunla.
Ben şu an sıfır tane yapabiliyorum. İnek. İki tane inek.
Oğlum taş krallığına geldim cidden. Buraya aslında taşınsak da hiçbir yer düz değil ki ya. Yoksa büyük bir yer. Güzel olur ama hiçbir yer düz değil. Burası bir de çakıl kaynıyor. Taşla çakıl krallığı.
Ben buldum bu arada.
Ne bakayım?
Ama sığdıramayız.
Bakayım bir.
Şuraları kırsak.
Aga. Ee, ışınlanıyor mu yanına?
Aga, ışınlanıyorum yanına. Tavukları sade yiyemiyor. Sıkıntı o.
Aga şuraları düzleştirip falan halledebil.
Aga, e.
Aga burası ilk başladığımız yer. Ben burası olmaz dedim ya.
Ama olmaz.
Neyse arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Biz güzel bir yer bulup geliyoruz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar keriz biz. Yer bulduk ama videoyu başlatmayı unutmuşuz. Ben, biz silah yaptık. Sen ne, sen ne yapmıştın? Heh böyle.
Peki nefes.
Ben bunu yaptım. Yemeğin var mı? Yemek atsana. Hiç yemeğim yok. Bir tek çürük etim var.
Bir videoyu durdursana, bir şey diyeyim.
Ne diyeceğim?
Durdur bir.
Bekle.
Sen durdur bir videoyu. Biraz sövdüm arkadaşlar. O ogo! Baksana bu sırada koşarken.
Aga benimki öyle değil bak. Senin silahın hafifliği falan. Aga. Yani bence arkadaşlar burası iyi. Siz yorumlara yazarsanız yazırsın, yazarsınız. Kötüyse.
Kanalın ilk videosu olduğu için biraz mutluyum.
Niye?
Bilmiyorum.
Aa, düştüm.
Aga sana yemin ederim bak şurada koyun vardı. Burada koyun var.
Olsun. Aga bana baksana, ben buraya düştüm.
Ama yok. Aa, ben de düşüyordum.
Aga beni kurtar.
Çıksaydı.
Aga. Şuradaki torpakları kır.
Ee ben niye kır...
Kırılmıyor çünkü.
Sen dur.
Aga.
Ben
Boğuk da var. Aa bebek boğuk ya. Hiç sevmem.
kaç, kaç kere bebek bu?
Baya.
Ya
Babam arıyor.
atmayı biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar. İlk video bitiyor. Ben şimdi gideceğim.
Maalesef.
Aa öldüm.
Aa, öldüm.
Evet arkadaşlar, ilk video bitiyor. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.
Bye. Bye.